Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, hasbunallahu ve ni'mel vekil, hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, bu mevlid kandili gecesinde ellerimizi yüce dergahına açtık. Ya Rabbel Alemin, yapacağımız duayı kabul olan dualardan eyle. Niyazlarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yeryüzünü şereflendirdiği bu mevlid gecesi hürmetine bütün günahlarımızı af ve mağfiret eyle, tevbelerimizi kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizler ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'de buyuruyorsun, dua edin icabet edeyim. Bizler de ellerimizi açtık bu gece hürmetine sana niyaz ediyoruz. Dualarımızı kabul olan dualardan eyle, dualarımıza icabet eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırları biz de senden istiyoruz. Bize lütfu kereminle ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı bütün kötülüklerden biz de sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşantısını kendimize rehber edinmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Onun yaşadığı gibi yaşamayı bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık bir ümmet olmayı bize kolay eyle.
Allah'ım, ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsan eyle. Doğruyu doğru olarak bilip ona tabi olmayı, Kur'an, sünnet ve hadisten ayrılmamayı bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, yanlışı da yanlış olarak bilip ondan uzak durmayı bize kolay eyle Allah'ım. Allah'ım, şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan, hatalarımızdan dolayı pişmanız. Bize rahmetinle, merhametinle muamele eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu gece hürmetine duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını gider Allah'ım. Duamıza amin diyen, şifa bekleyen bütün hastalarımıza Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, duamıza amin diyen ve geçim darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimize Rezzak ve Fettah isimlerin hürmetine bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Bizi daima geçim darlığından, sıkıntılardan muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Havz-ı Kevser'inden kana kana içmeyi nasip eyle. Ahirette onun sancağı altında gölgelenmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Birbirimize hakkıyla birbirimizi sevip, Allah için sevip, birbirimizin derdiyle derman, derman olmayı nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, senden hayırlı olanı niyaz ediyoruz. Lütfu kereminle bize daima hayırlı olanı nasip eyle. Hayırlı olmayan her şeyden sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu Mevlid Kandili gecesi hürmetine evlerimize huzur ve bereket ihsan eyle. Bizi nefsimizle ve şeytanın vesveseleriyle baş başa bırakma Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, her şeye kadir olan ancak ve ancak sensin. Her şeyi yoktan var eden, Halik olan ancak ve ancak sensin. Her şeye hükmeden ancak ve ancak sensin. Ya Rabbel Alemin, bizler senin kulunuz. Biz aciziz, biz daima sana muhtacız Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ibadetlerimizi ihlaslı bir şekilde yapmak hususunda bize yardım eyle Allah'ım. Allah'ım, bizi sevmediğin ve razı olmadığın bütün huy ve hasletlerimizden arınmayı kolay eyle bize Allah'ım. Allah'ım, Bu gece hürmetine sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyden sana sığınıyoruz. Bizi ondan uzak eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'de buyuruyorsun, dua edin duanıza icabet edeyim. Biz de sana niyaz ediyoruz, dua ediyoruz Allah'ım. Dualarımızı kabul olan dualardan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu gece hürmetine bütün ölmüşlerimize rahmetinle muamele eyle. Bize hayırlı, sağlıklı, güzel bir ömür ihsan eyle. Daima senin rızan doğrultusunda yaşamayı ve iman üzere buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü kelime-i şehadet ile, tam bir iman ile, bir teslimiyet ile bu dünyadan göç etmeyi hepimize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi arttır, onu hakkıyla okuyup anlayıp hayatımıza tatbik etmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Allah'ım, her türlü isyana düşmekten, günaha düşmekten ve nankör olmaktan sana sığınırız. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi nefsimizle baş başa bırakma Allah'ım. Allah'ım, hayatımızı rızan doğrultusunda güzel bir şekilde yaşamayı ve her işimizi senin rızanı gözeterek yapmayı bize kolay eyle Allah'ım. Allah'ım, şu anda duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin günahlarını bağışla. Hastalarına şifalar ihsan eyle. Geçim darlığı çekenlere bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Maddi ve manevi huzursuzlukları olan, dertleri olanlara devalar ihsan eyle Allah'ım. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Ey Rabbimiz, bize dünya ve ahirette de iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi cehennem azabından koru. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya Rabbel Alemin, yapmış olduğumuz bu duayı bu gece hürmetine peygamberlerin duası arasına katarak, alimlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul olan dualardan eyle Allah'ım. Bize daima rahmetinle muamele eyle Allah'ım. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.